Arkadaşlar tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Antalyaspor için e, iyi bir anlaşma daha yaptığımıza inanıyoruz. Tabii burada Bitexen'in bize olan özel ilgisi, çabası da takdire şayandı. Biz de inşallah onlar için faydalı oluruz. Fan token, taraftar token çalışmamızı Antalyaspor olarak Bitexen'le yapacağız. E, Bitexen bu arada bizim üç yıl forma göğüs sponsorumuz da oldu. Kendilerine teşekkür ederiz. Kısaca bir Kemal Bey'den isterseniz ne yapacağız, ne edeceğiz, onun açıklamasını bize bir anlatırsa taraftarımız merak ediyor çünkü.
Ben Kemal Cenk Erdem, Bitexen Yönetim Kurulu Başkanıyım. Başkanımızın dediği gibi üç yıllık bir göğüs sponsorluğu anlaşmasıyla başladık ve üstüne de Antalyaspor'un fan token'ını çıkarmak için işbirliği yaptık. Süreci, detayları, akışı hep beraber duyuracağız önümüzdeki günlerde. Ama hedefimiz Antalyaspor'un fan token'ını en iyi şekilde arz etmek ve taraftarlarla beraber takımın da kazanacağı bir düzen, bir ortam yaratmak. Antalyaspor için özel, kendine münhasır bir uygulama yapacağız. Uygulamanın içerisinde yönetimle etkileşim yapabilecek, taraftarın kullanabileceği anketler, yarışmalar, açık arttırmalar, başkanla beraber yemekler, yönetime mesajlar, her türlü iletişimi, etkileşimi fan token üzerinden yapabileceği bir uygulamayla beraber e, sistemi çalıştırmaya başlayacağız. E, fan token'ımız dinamik e, token olarak Bitexen'de arz edilecek. Bu arz süreçleri, fiyatlama süreleri, miktarı, bunların hepsini e, önümüzdeki günlerde size açıklayacağız. E, bu sayede hem Antalyaspor e, daha fazla gelir elde edecek bir kanal oluşturmuş, hem de taraftarlarla çok daha fazla etkileşim halinde olmuş bir mobil uygulaması olmuş olacak. Tekrar hayırlı olsun başkanım.
Hayırlı olsun, Allah utandırmasın. Teşekkür ederiz ilginiz için de.
İnşallah.
Taraftarımızın da buraya yoğun ilgi göstereceğine eminim. İnşallah Antalyaspor için iyi olur. Uzun vadede siz de kazanırsınız, biz de kazanırız. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
İnşallah. Eyvallah. Hayırlı olsun.
Biz size bir küçük bir hediyemiz var bizim Kemal Bey. Sizi transfer ettik artık biz biliyorsunuz. Normalde futbolcuya taraftar şey verilir.
Peki.
Burada bir Göztepe maçıyla başladık biliyorsunuz. Ee, ilk kırk beş dakika gayet iyiydik. İkinci kırk beş dakika ligin ilk maçı. Ee, hastalıklar oldu, sakatlıklar oldu. Kamp dönemine sonradan katılan futbolcular oldu. Ligin başı itibariyle eksiklerimiz de vardı. Şanssız bir gol yedik son dakikalarda, maçı alabilirdik. Daha sonra Fenerbahçe maçı var biliyorsunuz. Fenerbahçe maçına gittik. Maçtan sonra açıklamalar da yaptım. Hakemin takdir hakkının sürekli olarak Fenerbahçe'den yana kullanıldığı, Gaça'ya yapılan penaltı pozisyonu, son dakikada yapılan pozisyonu.
Yani orada da hakkımız en azından beraberlikti. Daha sonra Rize Spor maçı çok bence çok keyifli bir oyun oynadık. beş bir bitebilecek bir maçtı. Şanssız iki tane gol yedik. Çok gereksiz iki tane gol yedik. Yine e, Wright'e, Haji Wright'e yapılan bir penaltı pozisyonu vardı. yüzde yüz penaltı. Baktığınız zaman Gökhan Gönül'ün elle kestiği top var. İkinci sarı kart. Oyunun o dakikadan itibaren on kişi kalması lazım Rizespor'un. Maç çok daha farklı yerlere gidebilirdi ama yani kaleci Gaça'yı düşürüyor, açık penaltı. Rizespor'un kalecisi e, Haji Wright'ı düşürüyor, açık penaltı. Kalecilerin daha önce de oldu bu Antalya'da biliyorsunuz Antalyaspor'a. E, Muslera döneminde de herhalde değil mi? Aytaç Bey Muslera yapmıştı. Kalecilerin Antalyaspor forvetlerine dokunması Türkiye Ligi'nde serbest. İllegal olarak dokunması, öyle yorumluyoruz biz bunu. Ama her şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Çok genç bir takımız, yaş ortalamamız yirmi altı küsur olması lazım. Ee, yeni gelecek transferlerimiz de var. Bu transferlerle kuvvetle muhtemel bir veya birkaç transferimiz daha olacak. Yaş ortalamamız düşecek, daha da düşecek. Ersun Hoca bu işe çok özen gösteriyor, önem veriyor. Baktığınız zaman ileride oynayan oyuncularımız Türkiye Ligi'nin herhalde en genç ilerisi, yani ön mevkisi. Baktığınız zaman Gaça yirmi beş yaşında, Gökdeniz yirmi yaşında, sola gittiğimiz zaman Milosevic yirmi üç yirmi dört yaşında, ee, Paul Mikoyru yirmi yirmi bir yaşında, ileride oynayan Haji Wright yirmi üç yaşında, bugün yaptığımız transfer e, Crivelli yirmi beş yaşında. Bu, bu yaş grubuyla Türkiye Süper Ligi gibi sert ligde mücadele etmek hem başarı hem cesaret işi. Bu cesaret Antalyaspor'da da var. Antalyaspor teknik kadrosunda da var. Antalyaspor'un yönetim kurulunda da var. İnşallah ligi iyi yerlerde bitireceğiz. Şu an için Gaziantep maçına hazırlanıyoruz. Maçımız pazartesi günü. Pazar günü özel uçakla hareket edeceğiz. Yönetim kurulu kalabalık şekilde bu maça katılır. Öyle umuyorum. Takımla beraberiz. Herhangi bir problemimiz yok. Şehirle beraberiz. Şehir olarak Antalya şehri iş adamları, esnafları bu dönem bence hiç olmadığı kadar tevazu gösterdiler. Küçük büyük demeden herkes bir şekilde taşın altına elini sokmaya çalıştı. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Bununla ilgili ilerleyen dönemde yine bir, bir hafta on güne kadar bu sponsorluk anlaşmalarını bitirdiğimde hepsine özel bir teşekkür edeceğim. Size de ayrıntı bilgi vereceğim ne olduğu ile ilgili. Şu an için Gaziantep maçına odaklanmış durumdayız. Hazırız. Takımımızdan da başarı bekliyoruz. Malumunuz eskiden bu sponsorluklar genelde euro ile olurdu. E şimdi euro yürüdü. Futbolcu anlaşmalarınızın, yabancı futbolcu anlaşmalarınızı özellikle biz yerlerde Türk, Türk lirası üzerinden anlaşma yapıyoruz ama euro ile e, bunun için de bizim bunu kapatabilmek, sübvanse edebilmek anlamında mümkün olduğu kadar fazla sponsora gitmemiz lazım. Sağ olsunlar Antalya'da gittiğimiz hiç kimse şimdiye kadar bizi kırmadı. Herkes destek oluyor. Bir hafta on gün içerisinde ne kadar daha olursa e, alacağım. Ondan sonra size bu yıl gelen sponsorluk bedelinin ne olduğunu da söyleyeceğim size. Sadece reklamlardan ve stat reklamlarından. Çünkü çok daha fazla farklı sponsorluklarımız da var bizim.
Onlar mali olarak açıklanması ne kadar doğru bilmiyorum ama diğer sizin Antalya'da sizin merak ettiğiniz özellikle desteğin ne olduğunu Antalya içinden size hepinize açıklayacağım. İşte bugün on ikinci transferdi galiba, değil mi Aytaç Bey? Geçen yıla göre on iki tane transfer yaptık. on iki tane transferimize göre takım maliyeti Crivelli hariç aynıydı. Şimdi sadece bunun üzerine Crivelli'nin takım maliyeti, Crivelli'nin yıllık maliyeti bizim hedefimizin üzerine çıktı. Tabii önümüzdeki gün var. Kadromuzda kalabalık var. Bu kadrodan gidecek olan oyuncular olabilir sekiz Eylül'e kadar. Buradan bir kazancımız olabilir, kiralama veya bonservis geliri olabilir. Crivelli'nin bu şekilde e, maliyetinde yönetim olarak titiz şekilde çalışarak kapatmaya çalışıyoruz.